A'raf Suresi 68. Ayet. Ubelligukum risalati Rabbi ve ana lekum nasihun emin. Hz. Hud Aleyhisselam'ın Hz. Nuh Aleyhisselam'a benzer şekilde onlara karşılık verdiği ifadeleri bunlar. Kendisinde sefihlik bulunduğunu söylediklerinde, hayır bende bir sefihlik yok, ben ancak Allah'ın bir elçisiyim. وَلَكِنِّي رَسُولٌ, ben bir elçiyim. Min Rabbil alemin, alemlerin Rabbi katından. Dolayısıyla kendisini doğru tanıttı dedik. Onların kendisine yönelik yakıştırmasını reddetti dedik. Üslup olarak bunu doğrudan kişisel algılamadı veya algılamak istemedi ve anlatımına devam etti böylece. Kendisini alemlerin Rabbi olan Allah'tan bir Resul olarak tanıtınca söze devam etme imkanı oldu. Böylece kendisine yönelen o iftirayı reddetmiş oldu. Alemlerin Rabbi katından bir Resulüm dedi ve devam etti. Ne yaparım? Bu kez kendi işini anlatıyor. Kendi, hani bugünkü tabirle söylersek misyonunu anlatıyor. Ne iş yapar? Alemlerin Rabbi katından gönderilmiş bir elçinin vazifesi nedir? Dedi ki ben tebliğ ederim. Ubelligukum, tebliğ ederim. Benzer ifadeyi hatırlarsanız Hz. Nuh Aleyhisselam'ın ifadesinde de gördük. Ve orada Hz. Nuh Aleyhisselam da onlara قَالَ يَا قَوْمِ لَيْسَ بِي ضَلَالَةٌ وَلَكِنِّي رَسُولٌ مِّنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ أُبَلِّغُكُمْ رِسَالَاتِ رَبِّي وَأَنْصَحُ لَكُمْ وَأَعْلَمُ مِنَ اللّٰهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Size Rabbimin risaletlerini tebliğ ederim, size nasihatta bulunurum ve Allah'tan sizin bilmediklerinizi öğrenirim şeklinde demişti. Orada bundan birkaç ders önce bu tebliğe dair epeyce konuşmuş idik. Yani tebliğ ne demektir? Tebliğ özetlersek Allah'ın peygamberinin Cenab-ı Hak'tan aldığı malumatı kullarına, Allah'ın kullarına ulaştırması ve bu malumat kendi içerisinde Soyut bilgiden ibaret değil, yanı sıra buna karşılık gelen uygulamalı bilgiler de var. Dolayısıyla Allah'ın peygamberinin bunların tamamını insanlara ulaştırması beklenir. Sadece soyut bilgiyi insanlara aktarmak, buna nasıl bir somut karşılık geldiğini söylemeksizin, bunu onların kestirmesine veya gelişine nasıl yaparlarsa yapsınlar diye bırakmak, tebliğ olmak şöyle dursun, yarım yamalak bir şey olur. Tebliğ bile olmaz. O yüzden o zamanki derslerimizde hatırlarsanız Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Peygamber'e "Ya eyyuhar Rasulu, ey Resul, belligh ma unzile ileyke min rabbik, Rabbinden sana indirilen ne varsa, ma unzile ileyke, bunların hepsini tebliğ et. Ve in lem tef'al, ve eğer fiile, fiiliyata koymaz isen, ve in lem tef'al, uygulamaz isen, o zaman fema bellagte risalete, risaleti tebliğ etmiş olmazsın. Dolayısıyla sadece kelamı soyut planda Allah'ın kullarına aktarmak tebliğ değil, bunu o zaman da tafsilatla konuştuk. Öğretmen yapsa veli olarak gider, onun yakasına yapışırız. Bunun uygulamaya bakan yüzüyle nasıl bir şey olduğunu niçin çocuklara öğretmiyorsun diye sadece soyut planda aktarıp o kadarını herkes yapar. Yani satır satır yazıları eğer öyle olsa okula ihtiyaç olmaz, laboratuvara ihtiyaç olmaz, uygulamaya, pratiğe, bunun hayatta neye karşılık geldiğine dair hususu vuzuha kavuşturmadan, aydınlatmadan gösterip örneklemeden sadece satır olarak, yazı olarak takdim etmek tebliğ olmaktan çok uzak bir şeydir. O yüzden Cenab-ı Hak böyle olursa, uygulamaksızın olursa فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, risaletini tebliğ etmiş olmazsın dedi. O anlamda Hz. Hud aleyhisselamın da اُبَلِّغُكُمْ dediği tebliğ bütün boyutlarıyla, sadece soyut planda değil, hayatta neye karşılık geldiği, nasıl bir davranışa, nasıl bir uygulamaya, nasıl somut olarak tecessüm ettiğine dair sonuçlarıyla birlikte aktarması durumunda ancak aktarım olur. Genelde bu konu açıldığında hep örnek veririm. Yani uçaklara bindiğinizde orada öğretilmesi gereken 3-5 konuluk bir şey vardır. 3-5 cümle eder en fazla ama bunu doğru düzgün öğretmek için üzerlerine kıyafeti, o kıyafetleri kuşanarak, bizatihi o cisimleri ağızlarına götürerek, o şekilleri, boruları nasıl üfürüleceğini, yeleklerin nasıl giyileceğini vesaire. Hem de her defasında özellikle belli bir mesafeden görülebilecek şekilde sıralanıp koridor boyunca yaparlar. Çünkü onlar tebliğin ne demek olduğunu biliyorlar. Yoksa diyebilirlerdi ki tebliğ edin gari, söyleyin yelekler giyilecek, ondan sonra şey durumunda borulardan üflenecek, tüpler ağza kapatılacak, o kadar. Tüp ağza nasıl kapatılır, ağza nasıl götürülür, boru nasıl üflenir, yelek dediğin nedir, nasıl giyilir? Bunların somut hayattaki karşılıkları gösterilmeden bu bilginin karşı tarafa aktarılamayacağı bilincinde olduklarından, tabi bunlar akleden kimseler, o yüzden doğrusunu yapıyorlar. Ama tebliği somut hayattaki karşılığını önemsemeksizin, hatta o olmaması gerekir dayatmasıyla anlayan kimseler işte bu son derece tabii insani melekeyi göz ardı ediyorlar. Bundan yoksun olmalarına imkan yok ama bile bile özellikle göz ardı ediyorlar ki her zaman söylüyorum, bu alanı kendileri doldurma arzusundalar. Bu da çakma bir risalet girişimi veya hevesi olarak görülebilir. Bu anlamda indirilmiş dini ortadan kaldırıp yerine kendi uydurmak istedikleri dini ihdas etmeye çalışan bir zümrenin ubelligukum kelimesi üzerinden neler yapmaya çalıştığına dair hususları o zaman epeyce uzun uzun konuşmuştuk. Şimdi kısaca özetledik. Dolayısıyla Hz. Hud aleyhisselam da bu tebliği olması gerektiği gibi makul bir biçimde, sadece sözel ifade olarak değil, bizatihi kendisi de uygulayarak nasıl hayatta bir karşılık bulduğunu göstererek gerçekleştiriyordu. Zira başka türlüsüne zaten tebliğ denmez. Ubelligukum risalati Rabbi, size Rabbimin risaletlerini tebliğ ediyorum. Ve ana lekum, ve ben sizin için nasihun, nasihatçıyım. Size iyi öğüt veririm, emin, güvenilir bir nasihatçıyım. Sadece tebliğ etmeden öte onlara aynı zamanda nasihat verdiğini, ki bunu Hz. Nuh Aleyhisselam'da da gördük, aynı şeyi o da söyledi. Demedi ubelligukum risalati rabbi nokta, fazlasını yaparsam şirke girerim. Belki siz fark etmezsiniz ama sizden sonra gelecek çok tırnak içinde zeki kimseler olur. Onlar benim şirke girdiğimi kestirirler, o yüzden aman ha. Ubelligukum risalati rabbi nokta, onu da gerçek bir tebliğ olarak değil, sadece soyut planda sözlerden ibaret aktarırım. Sonra siz ondan ne anlarsanız, herkes ne anlarsa varsın onu yapsın. Hiç kimse, iki kişi ittifak etmese bile sorun değil, bambaşkalaşsın. Böyle bir şeyin gerçekte asla olamayacağını akleden her insanın kestirebildiği için konuya daha fazla değinmeye gerek yok. Ubelligukum risalati Rabbi, size Rabbimin risaletlerini tebliğ ediyor ve yanı sıra size nasihat ederim, konuşurum, anlatırım, paylaşırım. Kendi hayatımdan örnekleriyle, duyduklarımdan, gördüklerimden belli bir sohbet ortamı içerisinde bunu beraber Allah Azze ve Celle'nin vahiy indirdiği ve benim bana bunlardan hem sözel planda hem de uygulama planında öğrettiği bir biçimde, yani tam manasıyla vahiy iklimi içerisinde yürüyen bir süreç bu. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özelinde gördüğümüz gibi Allah Azze ve Celle'den gelen teorik bilgilerin yanı sıra yine Cenab-ı Hak'tan gelen, çünkü Cibril-i Emin kim? Allah Azze ve Celle'nin elçisi, ondan öğrendiği namazın uygulanmasından tutun, diğer pratiklere dair gördüğü, öğrendiği hususlar, diyeceksiniz melek üzerinde bunları nasıl görebilir? Bu melek ama dilerse Resulullah'a biliyorsunuz temessül ediyordu. Vaktiyle Cenab-ı Hakk'ın anlattığı gibi Hz. Meryem'e temessül ettiği gibi اَرْسَلْنَا اِلَيْهَا ruhana, Cenab-ı Hak dedi ki biz ona ruhumuzu gönderdik ki ruhun kim olduğunu biliyorsunuz. Ruhul Emin, Ruhul Kudüs diye Cenab-ı Hakk'ın söylediği, men kâne aduven li Cibril'e bilahare adını verdiği Cibril aleyhisselamın ta kendisi. Dedi ki Allah Azze ve Celle ona ruhumuzu gönderdik. فَتَمَثَّلَ, aynı ruhu Cenab-ı Hak وَكَذَٰلِكَ اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ رُوحًا مِنْ اَمْرِنَا, Hazreti Peygamber'e de vahyetmek üzere emrinden bir ruhu gönderdi. O bakımdan bu ruhun temessül edip فَتَمَثَّلَ, temessül edip beşeran فَتَمَثَّلَ leha, o Meryem'e, Meryem için, demek ki başkaları olsa onlar göremeyecekler.
Ona özel temessül etmesi, فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا, ona düzgün bir beşer olarak temessül etti. Dolayısıyla bir örneğini ayette de gördüğünüz bu temessülü Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldiğinde Hz. Cibril Emin de gerçekleştirir. Hz. Peygamber onu aynı sahabeden de birine benzeterek kendisiyle birlikte namaz kıldığı, onun kendisine talim ve terbiyede bulunduğu ve hatta onu o kadar beşer olarak algıladığı, bu yüzden rahatsız etmesinden korktuğu için soğandan sarımsaktan uzak durduğuna dair bilgiyi ümmetiyle paylaştı. Dolayısıyla pratik ve uygulamalı bilgilerin Allah'ın elçisi üzerinden, Cibril Emin'i kastediyorum, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geçişi ve ondan da ümmete yansıması. Eğer bundan uygulama kısmını istisna ederseniz o zaman dinin hayatta inmesinin önünü kesmiş olursunuz. Din soyut planda kalır, onun hangi somut karşılık ile karşılık bulacağını, somutlaşacağını ortadan kaldırmış, öylece imha etmiş olursunuz. Derdimiz de zaten bu dediklerini duyar gibiyim. Çünkü ondan sonra artık ayetlere ben kelimesine baktım, şunu şöyle araştırdım, bu kelime epey bir yoğunlaştım diyen ve çok sivri, hakikaten zeka ürünü sonuçlar ile bugün nasıl karşılaşabiliyoruz dersiniz. İşte bu açıdan var olan somutlaşmış nebevi süreçte somutlaşmış olanı yok edip yerine kendi uydurmuş olduklarını ikabe edebilme hevesiyle gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin Resulü ile vahyin sürekli ine durduğu iklimde indirdiği ve uygulattığı bu ve tamamlandığında "El-yevme ekmeltu lekum dinakum" diye artık size dininizi tamamladım ve İslam'ı sizin için razı olduğum bir din olarak kamil kıldım dediği uygulamasıyla, teorisiyle hem kelam itibariyle ilahi kelamın hem de bunun beşer hayatında nasıl karşılık bulacağı uygulamalar sünnet itibariyle tamamlanmış iken Allah Azze ve Celle'nin dinini ortasından bölüp uygulamaları tümüyle ortadan kaldırarak yeni yeni uygulamalar ortaya koyabilmenin bir yaklaşımı, hatta belki şeytani bir projesi bu.
وَأَنَا لَكُمْ نَاصِحٌ اَمِينٌ. Ben size güvenilir bir nasihatçıyım. Yukarıda Hz. Nuh Aleyhisselam'da gördük benzeri ifadeyi. Geldik Hz. Hud Aleyhisselam'da da görüyoruz benzeri ifadeyi. Demek ki peygamberlerin misyonları aynı. Allah Azze ve Celle'nin risaletlerini tebliğ ediyorlar. Bunu kendi hayatlarında uyguluyorlar ve yanı sıra insanlara güvenilir, iyi birer nasihatçı oluyorlar. Yani insanlar ile hemhal oluyor, bu süreci birlikte yaşıyor ve paylaşıyorlar. Olur ki eğer bu süreçte konuştukları, paylaştıkları içerisinde hata ederlerse şayet, ki bunlar birer beşer, kim uygulamada vesaire, eğer çünkü Resulullah beklerdi böyle ortaya çıkmış bir durumla alakalı olarak karar vermekte tereddüt ederse beklerdi vahyin kendisini yönlendirmesi. Vahyin bir yönlendirmesi olmadığı takdirde içtihat ederdi. Çünkü bu da Allah'ın bir emri. وَشَاوِرْهُمْ fil emr. İş konusunda onlarla istişarede bulun. Eğer ki bu istişaresi, kendisinin de içinde bulunduğu bu istişaresi Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun olmayacak bir sonuçla ortaya çıkarsa Allah Azze ve Celle bunu düzeltirdi. Buna dair örnekleri biliyoruz. Dolayısıyla değil Allah'ın elçisinin Cenab-ı Hak'tan öğrendiği teorik ve uygulamalı bilgiler yanı sıra kendi içtihadıyla ortaya koydukları da dahil olmak üzere bunlar içerisinden Cenab-ı Hakk'ın düzelttiklerini düzelttiği biçimiyle kastediyorum. Bunların hepsi Allah Azze ve Celle'nin ya doğrudan ya da dolaylı vahiy ile takririnden geçmiş uygulamalardır. Allah'ın Resulü burada içtihatta bulunmuş desek dahi Allah Azze ve Celle düzeltmediğine göre bizim bu uygulamaya Cenab-ı Hakk'ın rızasına muvafık gözüyle bakmamız lazım. Neden? Çünkü eğer Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun olmayan bir çıkarım olsa o zaman Allah Azze ve Celle yanlışa rıza göstermeyeceğinden, haksızlığa, zulme razı gelmeyeceğinden illaki müdahale ederdi. Ettiği zamanlarda olduğu gibi. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatta yaşayıp uyguladığı bütün tatbikatı Allah Azze ve Celle'nin vahyin ine durduğu, aka durduğu bir süreçte gerçekleştiğinden, yanlışları varsa o süreçte de düzeltildiğinden geriye bize kusursuz bir örnek, yani üsve-i hasene kalmıştır ki işte bu Resulullah'tan tebliğin ümmetine gerçek manada tas tamam geçtiğinin bir sureti, bir biçimi ve şeklidir ki bunu da Allah Azze ve Celle'nin Güvencesi altında, vahyin güvencesi altında olduğunu görüyoruz. Çünkü en küçük Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı bir durum olduğunda Allah Azze ve Celle'nin Resulünü hitap ettiğine dair örnekleri önceki derslerimizde uzun uzun özellikle vahyin çeşitlerine dair hususları konuştuğumuz yerlerde ele almıştık.